Yani Ali İmran Suresinin 81. Ayetinde Allah nebilerden misak aldı ve dedi ki işte size kitap ve hikmet geldiğinde ona gereğine uyacaksınız. Sonra size bir Resul geldiğinde ona destek olup arka çıkacaksınız dedi. Nebilerden. Nebilere kitap ve hikmet geldiğinde tamam, onu anladık. Peygamberlere vahiy ve hikmet verilir. Amenna. Ama sümme câeküm rasulün. Ama sonra bir Resul gelirse işte ona tuazziruh, yani ona destek olun, arka çıkın. Kimi kastediyor? Ayetin genel tablosuna baktığınızda nebilerden misak almak bizzat nebilerle Cenab-ı Allah'ın ahit yapması değil, nebiler üzerinden İsrailoğullarıyla ahitleşmesi. Çünkü size sonradan bir Rasul gelirse, size sonradan bir Rasul gelirse dediğimiz ve ayetin devamında okursa şu çıkıyor ortaya. Hazreti Musa ile başlayan İsrailoğullarıyla ahitleşme ve ondan sonraki bütün dönemlerde de size bu peygamberlerinizden sonra ne zaman peygamber gelirse tıpkı peygamberlerinize verdiğiniz söz gibi ona da destek olacaksınız diye ben sizden söz almamış mıydım? Bu çünkü Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğulları ile Cenab-ı Allah'ın ahitleşmesi çok sık geçer. Bu bağlam dikkat buyurursanız Ali İmran suresidir. Ali İmran suresinin ilk 80 küsür ayeti Necran'dan gelen ve Hazreti İsa meselesi üzerinde peygamberimizle tartışan Hristiyanlarla ilgilidir. Dolayısıyla bu bağlamda da ayeti kerime Hristiyanların Peygamber Efendimiz'i tanımamalarına yönelik tavırlarına bir göndermedir. Ahitleşme bizzat peygamberlerden almaktan ziyade peygamberler üzerinden ümmetlerinden alınan misaktır.